You should have learned bitches love cake.
Selam yakışıklı kanalıma. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de bu Elayja'nın girişi. Ufak bir şakayla başlamak istedim. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile demek isterdim ama bu ilk video. Bakayım karşımda kim var?
Dur bakalım. Daha ne kadar sıçırsın. <laughs> Arkadaşlar heyecandan elim ayağım titriyor.
Yani tabii ki de insan heyecanlanıyor şimdi. İlk defa böyle bir şey baş koyuyoruz.
Kanka bu senin ilk videon ya bak.
Hı hı.
Adam seni tapta bak böyle yapacak.
<laughs> O- <laughs> Göster.
Adam bak sana böyle girecek kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Yanımda çok değerli, çok sevdiğim kardeşim diye girmeyeceğim tabii ki. Beni her videosunda şerefsiz editör diye sunan adi köpek Elayja var. Kardeşim hoş geldin.
Kanka bakınıyorum etrafımda öyle biri. <laughs> Kime diyorsun ibne, ben değilim o.
<laughs> Ben de böyle konuşamaz. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani ben hiç böyle bir kanal açayım, video çekeyim gibi bir düşüncem yoktu. Elayja söylemişti bana. Yap kanka bak konuşursun muhabbetini vesaire gibisinden. Ben genelde bu tarz kararları ya banyoda ya da tuvaletteyken veriyorum. Dün sabah yine tuvaletteyken bir anda böyle bir hype'landım. Gözüm bir anda açıldı. Neden böyle bir şey yapmayayım ki dedim.
Tuvaletteyken dediğin kanka bir şey soracağım. Özel olmazsa sıçarken mi mesela?
Kaka yapıyordum evet.
<laughs> Kaka ne oğlum? <laughs> Oğlum kaka ne ya?
<laughs> Ya sıçmak ne oğlum? Sıçmak ne?
Kanka erkek adam kaka yapmaz, sıçar by the way.
Hayır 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 hayır. Tamamen kaka kardeşim bizimki kibar.
Dümdüz kanka tuvalete şapalığa vurursun yani öyle. <laughs> Kaka neymiş oğlum?
Şimdi, kanka ne diyeyim? Sıçıyordum arkadaşlar.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İlk videodan bok muhabbeti yapmayalım kanka.
Aynen tamam.
Twitch'te sürekli bok muhabbeti döner biliyorsun yani. Bizim insanımız sever. Biz de bunlardan. <laughs>
Şimdi ben şeyden bahsetmek istiyorum bu arada. Sen kanal açtın, LoL oynuyorsun da ne yapacaksın, ne edeceksin diye. Biz yani neden bu kanalı izleyelim ki diyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Bu kanal her şeyden önce abi sadece eğlence odaklı olacak. Yani ben öyle çok fazla bir saniye şu anda trade'e girdim. Hani öğretici vesaire tabii ki bildiklerimi aktarmaya çalışırım. Ama yok bu arada. Abi, oha oha ne vurdun lan öyle? Tabii ki de elimden geldiğince ben sonuçta yaklaşık 5 sezondur.
Kanka.
Her sezon Diamond'a çıkıp çıkıp oyunu saldım. Ama genel olarak dediğim gibi hep eğlence odaklı olacak. Trade'lerde konuşmak çok zor bu arada. Video çeken arkadaşlar varsa aranızda bilirler. Laning o yüzden bir tık daha hard ama elimden geleni yapacağım sizin için. Dediğim gibi full eğlence odaklı arkadaşlar. Hani troll videoları zaten biliyorsunuz Elayja'nın videolarında troll videolarda %99 ben varım. Öğretici vesairelerde yokum gibi bir şey yani. Ama tabii ki de lig kasarız. Ben tekrardan bir Diamond'da kasmayı düşünüyorum. Hani şimdi büyük konuşmayayım ben Master, Challenger vesaire hiç kasmadım ama elimizden geleni birlikte yaparız. Dövelim. Zaten bildiğiniz üzere Sett main'im. Çok da seviyorum. Bayılıyorum Hero'ya. Ben bunu kestim bu arada.
Evet, o misklikleri atmadık diye görüyoruz arkadaşlar. Aynen. O misklikler yok. Heyecanıma verin birazcık. Dediğim gibi öğretmeye çalışırım. Yasuo olması birazcık güzel oldu çünkü Yasuo yani çok easy matchup. Arkadaşlar bir tane Sett var. Sanırım Challenger. Khan mıydı ismi tam bilmiyorum. Rush göstermişti bana. Mahvolmuşa falan gitti oluyor. Ben denedim. Benim normalde...
KHAN kanka bu arada Nick'i.
Heh, aynen.
Ekrana yazarsın sen hani merak edenler baksın.
Aynen. Efe buraya koyar.
<laughs>
<laughs> İşte 6 aylık editör olunca ister istemez mesleki deformasyon oluyor. O sanırım mahvolmuşa gidiyor bazı. Bir iki videosuna bakmıştım. Ben sevemedim. Yani matchup'tan matchup'a tabii ki değişir ama şimdi bunu burada bir dövelim. Şöyle. Tamam, sıkıntı yok. W'ye yediremedik ama şu anda zaten aşırı güçlü olduğumuz için hiçbir şekilde girdiğimiz trade'lerden zararlı çıkmayacağız diye düşünüyorum. Yasuo gerçekten kolay bir matchup. Yalan yok yani. Ben mid'de Yasuo göreyim. Kassadin göreyim. Yani melee karakterlerde early'si güçsüz olan karakterler Sett'e hiçbir şey yapamıyor. Ki Sett'in ne kadar güçlü olduğunu da biliyorsunuz. Yaklaşamaz yani. Yaklaşırsa ağzını burnunu kırarım burada. Yani şekil bir A'da olduğu gibi. Şöyle dövüyoruz arkadaşlar. Güzel oynadı bu arada. Bu şekilde dövüyoruz arkadaşlar.
Güzel.
Ya normal oyun girdik. Neden normal oyun girdik? Dediğim gibi bu hesabım orijinal hesabım benim. Nick'i de görüyorsunuz. Onun da hikayesini anlatırım. Neden böyle bir nick'im var? Biçli miçli derseniz. Normal girmemizin sebebi Biçli miçli.
Neyli derseniz piçli miçli mi? <laughs> Piçli miçli nick ne lan?
<laughs> Biçli miçli oğlum. Piç değil lan. <laughs> Normal oyun girmesi.
Arkadaşlar neden piçli miçli diye nickim var diye merak edenler Elayja'nın kanalını izleyenler zaten biliyordur.
<laughs> Ya ortamda <laughs> da genelde zaten bitch diye hitap ederler.
Gel ben sana bineyim kardeşim.
Bitches diye. Ama bunun küfürle müfürle alakası yok. Hatta söyleyeyim laf açılmışken. Sene 2013-2014 olması lazım. Miley Cyrus'la Borgor'un bir şarkısı var. Decisions diye. Bilenler vardır. Şimdi iğrenç sesimle taklit etmek istemiyorum ama And you should know bitches love.
Decision ola meligo melegelino.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim o kadar kötü değil ya bizim sesimiz.
O kadar kötü değil.
Video <laughs> <laughs> nasıl gasp edilir?
Çok daha kötü. <laughs> Aynen.
<laughs> Ara ara söyleyeyim mi? Decision oma beligo.
<laughs> Ya ben burada zaten nick konusuna gelecek olursak şimdi Bitches Love Cake'i kullanamıyorum. Neden? Ya böyle birçok insan var hani o ne kardeşim öyle bitch miç falan yapacak. Hani öyle bir kitleyle karşılaşmak istemediğim için nickimi Valiant yaptık. Şimdi o da normalde Valiant diye okunuyor ama burada ağzımız yaya yaya sürekli Valiant demeyeceğimiz için ben ona Valiant diyeceğim. Siz de o şekilde diyebilirsiniz. Ki birçoğunuz zaten beni Efe abi ya da Efe kardeşim olarak bildiği için o şekilde de hitap etmenizde hiçbir sakınca yok. Ben takılmıyorum. Ama işin adabındandır derseniz Valiant diyebilirsiniz. Hatta ben belki Y'ye çevirir Valiant bile yazabilirim şu anda. Valiant diye yazılıyor.
Nick konusu bu şekilde arkadaşlar. Normal oyununa neden girdiğimizi şunu bir döveyim bir dakika. Kaysın bu arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ulti multi atsın bana. Bu saatten sonra kaymak isteyecektir. Aynen. Flash attı. Sıkıntı yok. Ya yapabileceği hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere trade girdik güya. Ya ben bütün kaynaklarımı verdim. Adam patates oldu. Çıktı gitti. Sett böyle bir karakter. Ben başladığım hiçbir cümleyi bitiremiyorum. Fark ettin mi bu arada? Anlatmak istediğim hiçbir şeyi tam olarak anlatamıyorum. Sürekli yarıda kesiliyor.
Öyle olur kanka. Alışacaksın.
Oluyor mu öyle? Ne diyorduk? Ha, trade girdiğimiz için oralar yine yarım kaldı. Ben kesmişimdir zaten oraları büyük ihtimalle. Normal oyun girme sebebimiz. Tekrar bunu 5. başlayışım. Bu sefer bitireceğim bu cümleyi arkadaşlar. Trade girsek bile bitireceğim. Trade'i bırakacağım gerekirse. Şimdi muhabbete odaklanmak istiyorum. Oyuna çok fazla odaklanmak istemiyorum açıkçası. Kaybetsek de çok bir şey gitmesin dedik. O yüzden normal oyun girdik. Elo şu anda plat 3 olması lazım bu karakterin bu arada. Kasmadım bu sezon, ne yalan söyleyeyim. Doğru dürüst girip kasmayı gerek duymadım. Çünkü başka oyunlar oynuyordum. Apex'tir vesairedir zaten diğer Elayja'nın kanalından gelen arkadaşlar ki %99'unuz falan olacak bu. <laughs> Biliyorlardır benim Apex hayranı olduğumu. Yasuo kardeşimiz bu arada gerçekten güzel oynuyor şu anda. Neden güzel oynuyor? 5 kere keserdim ben normal hızlı bir Yasuo olsa. Şöyle bir dövelim hemen. Öldü yani bu adam şu anda. Birazdan base atmazsa. Q'su bitsin. Şöyle bir tık tık yapalım. Şöyle dövdük hemen. Dediğim gibi bu saatten sonra yapabileceği zaten bir şey yok. Böyle olması iyi. Neden iyi? Ben daha çok muhabbet edebileceğim. Çok odaklanmama gerek kalmayacak. Oto hata bağlayacağım adamı. Setle ilgili bildiğim her şeyi öğretebilirim. Şu şekilde ben Gale Force'lu set vardı.
<laughs> Adamın yazdığına bak.
Normal.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Adam. Oh, decision ama Meligo.
Yani kardeşim böyle şeyler yapmayın abi. Neden flame atıyorsun ki ölüp ölüp? Yasuo'ysan haddini bileceksin yani. Sete karşı özellikle. Şimdi her matchup'ın bir şey var. Mesela Mordekaiser, Aatrox gibi karakterler olsa bu kadar rahat oynayamazdım arkadaşlar. İmkanı yok, bu kadar rahat oynayamazdım. Bak bu karaktersizlik yapıyor şimdi. Ben bunu parçalayacağım burada. Ne olur bana ulti at. Şöyle bir dodge atalım.
Oo, nice dodge.
Ha, bu öldü.
Hadi oğlum.
Öyle ultiyle öldüreceğim bunu.
Hadi bitches.
Dediğim gibi Yasuo hiçbir şey yapamaz. Mümkün değil. Onun dışında şu anda oyunla ilgili artık çok fazla anlatacak bir şey de yok zaten. Ama dediğim gibi eğer isteyen olursa bakalım şöyle bir takıma. Buna normalde Merkür'ün adımları girdiğimiz.
Kanka benim çocuğa yazdığıma bak kanka. Sana laf atıyor ya, benim yazdığıma bak.
<laughs> Bana söyle telefon.
Arkadaşlar bulaşmayacaksınız. Bak ben size söyleyeyim, bulaşmayacaksınız abi. Normalde dediğim gibi Merkür'ün adımları alınması gerekiyor ama ben hani birazcık da eğlence modu olsun diye savaşçı çizmesi alacağım. Patır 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 vurmak istiyorum çünkü. Ben dövüşmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bu oyunda farm falan gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Nefret ederim farmdan. O yüzden belki de Master'a çıkamıyorum. Ama ben dövüşmeyi çok seviyorum. Bu bir PvP oyunu benim gözümde.
Sen bu arada iste kanka, Master'a da çıkarız yani de gerek var mı yani bilmiyorum. Sezon 11. İste çıkalım yani. Sıkıntı yok.
Ya kasarız kasarız jungle'ım.
Özellikle TR Master'dan bahsediyorsan hemen 3 günde.
Aynen aynen. Yani zor olduğunu ben de düşünmüyorum.
Ama bir iki yıl yaşlanırsın söyleyeyim.
Ha, hiç gerek yok. Neden? Çünkü başta ne dedim? Eğlence konsepti arkadaşlar. Bu öldü. Yani bu saatten sonra hemen şöyle yazalım. <laughs> Gerekli cevabı verdik bence. Ya umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Hani ben ne olacak ne gidecek hiçbir fikrim yok yani. Kafamda açıkçası böyle ulan şöyle yaparız böyle yaparız. O kadar hazırlıklı ve planlı değilim. Zaten kameram yok. Burası boş gördüğünüz üzere. Ne oluyor? Diana gelmiş. Bunu hemen burada keseriz arkadaşlar kaçmazsa.
Kanka bence senin 10K abone özelde bir facecam'in var.
10K'da mı?
10K'da var. Öyle ya şey, abartıya gerek yok. 10K'da kafi abi. 10K abonede bir facecam'in var. Ne diyorsun?
Ya çok güzel fikir. Çok güzel fikir aslında. Eğer öyle bir şey olursa şayet arkadaşlar ilgi gösterir de. Ya şimdi arkadaşlarla falan şey yapmak istemiyorum. Zaten beni artık tanıyorsunuz çoğunuz Elayja'nın videolarından. Hani götümüzdeki kala kadar biliyorsunuz arkadaşlar. Çok da böyle kasıntı şey yapmaya gerek yok. Bakmayın.
Kardeşim götündeki kıla kadar biliyoruz ama enseyi göremedik Efe'cim.
Ya bak o ense konusuna da bir açıklık getireyim. Bu videoyu izleyenler büyük ihtimalle zaten ense muhabbetini biliyorlardır.
Enseyi görelim daha iyi olacak.
İddia kaybettim arkadaşlar. Biz de laf ağızdan bir kere çıkar. O ense gelecek yani. Ona yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir durum var. Zaten pandemidir, carttır, curttur. Evden çalışan da insanlar olduğumuz için dışarıda bir işimiz olmuyor. Lakin dişçiye gideceğim. Geçenlerde diş çektirdim. Bu arada diş korkusu olanlar için de şunu söyleyeyim. Ben dişçiden aşırı korkan bir adamdım. Hiç korkmanıza gerek yok. Teknoloji çok ilerlemiş.
Kayısı'nın yazdığını okusana kanka.
Ne diyor?
<laughs> Kayısı'nın yazdığını.
<laughs> Ya o. Pislikler. Anal kesesinde bu arada. <laughs> Ya.
<laughs> Ne bileyim ya. Kanguru mu bu amına koyayım? <laughs>
Şöyle bir yakalayalım. Oğlum ben gidemiyorum ki oraya. Ne yapacağız? Geliyorum lan. Geliyorum cana. Dediğim gibi hiçbir şekilde başladım.
Oğlum nereye gitti lan bu? Aa, öldük. Tamam, tekrardan başlıyorum. Bu konuda inşallah gelişme gösteririm arkadaşlar. Çünkü başladığım hiçbir hikayeyi, anıyı vesaireyi, lafı bitiremediğimi fark ettim. Dişçiden korkmayın. Orada kalmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten çok korkan bir insandım. Çünkü 7-8 yaşlarındayken yatırdılar beni masaya. Ağzıma verdiler o uyutan şeyi. Ben <laughs> uyandığımda
Ya kanka. Kanka buna dur bir dakika kanka, özür dilerim de. Kanka bak bir şey soracağım. Seni var ya gereksiz sansür videosu yapsalar yemin ediyorum var ya 1 milyon 2 milyon izlenirsin. Yatırdılar beni masaya küçükken, verdiler ağzıma o şeyi. Neyi kardeşim? Neyi verdiler ağzına?
o ağzını alıp diye içine çektiğin seni bayıltan anestezi şeysi var ya kardeşim, adını bilmiyorum ama. Ha, <laughs> o işte.
Ha, o.
Onu verdiler arkadaşlar. Uyandığımda 8 tane dişim yoktu benim. 8 tane dişimi almışlar süt dişlerimde. Çok çürütmüştüm çünkü. Öyle olunca bir de o dız dız sesler böyle ağzımın içinde fışır fışır sürekli bir şeyler. Ben bakmayın yani hani kocaman adam olmama rağmen korkuyordum. Diş çektirmekler falan hak getire. Yani dolgu yaparken bile çok stres yaşıyordum. Ha adam konuştu benimle, bak hiç acımayacak, şöyle olacak böyle olacak falan filan deyince güvendim. Zaten çok acı çekiyordum yani artık. Üçüncü kanalı falandı. Dedim bunu çekelim, ne olacaksa olsun dedim. Gözümü kararttım. Hiç acımıyor arkadaşlar. Yani işin özü bu. Hiç acımıyor o kadar. Ne uzatıyorsun derseniz hiç acımıyor. Şimdi şöyle bir tane daha dişim var. Çekilmesi gerekiyor. Artık ben korkmadığım için diş çekiminden. Yeniden dişi çektireceğim. Dişçiye gideceğim için de ense birazcık geç gelecek. Olay bu. İşin özü.
Kanka şimdi bu ensenin neden geç geleceğini bir de kanka çocukluğundan itibaren tekrar anlatsana.
Hah, bir dakika.
Hani kaç yaşındasın? Ne zaman doğdun falan. Hani milattan sonrasından al kanka.
<laughs> Hayır bak şimdi. Bu şey değil mi? Güzel değil mi ama bak muhabbet konu konuyu açıyor. Muhabbet tadında gidiyor işte.
Tamam, konu konuyu açıyor da kanka.
Konu bitmiyor değil mi?
<laughs> İslamiyet'in doğuşundan başlat. <laughs> Oğlum.
<laughs>
Arkadaşlar çok heyecanlı ya vallahi.
Ya illa ki heyecan var canım.
Ya bir de benim hani aslında facecam'le açmadı. Bu kadar heyecanlanması gerekmiyor diyeceğim ama işte genelde herkeste bir ilk başta böyle bir ilk video heyecanı oluyor. Şey gibi düşün arkadaşlar, hani ne gibi düşünebilirler mesela? Diyecektim. Efe kardeşim.
Ya ben artık oyunu hani şey yapmıyorum, odaklanmıyorum. Sen konuş, seni dinliyordum bu arada. Oyun şey ya bu saatten sonra
Seni öldürecekler bu arada ama ben yardım edeceğim sana.
diyorsun.
Vurayım onu.
Hadi canım.
R'sini de aynı atmamıştım. Arkadaşlar normalde Sterak giderim. Ama bu maç dediğim gibi hiç böyle kazanacak build istemiyorum. Full böyle ağızlarına yüzlerine vuracak. Böyle bir koyunca masaya yatıracak aynen.
Masaya yatıracak.
Sonra da o anestezi şeysini ağzına aynen öyle.
Ağzına <laughs> uyuşturucu şey. Hüp deyince bak. Hüp deyince uyuşturucan şeyden vereceksin.
Deyince aynen
Neyse artık o nasıl bir şeyse kardeşim. Sen küçükken bir kabus görmüşsün. Onu gerçekle karıştırmışım ben sana söyleyeyim.
<laughs> olabilir vallahi.
Seni rüyanda yatırmışlar masaya. Demişler ki hüp diye çek bakayım bunu oğlum.
Arkadaşlar dediğim gibi ne olur ne eder kanalla ilgili gerçekten bir şey söyleyemiyorum. Ama şekillenecektir yani, bunu birlikte de şekillendiririz zaten. Siz yorumlarda olabildiğince açık sözlü olduğunuzu gördüm Elayja'nın kanalındaki yorumlara bakarak. Umarım güzel bir şeyler olur. Birlikte bir şeyler yaparız. Hani abonelik, like, yorum vesaire bu tarz şeyleri tamamen size bırakıyorum. Hiçbir şekilde şöyle yapalım böyle yapalım değil ama doşlayamadık onu. Evet arkadaşlar.
Kanka seni yanımda öldürüyorlar.
Böyle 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 bir şey yok.
Sence ne olacak?
Öldüm ben.
Kimin kardeşini öldürüyorsunuz lan? Neco saldır oğlum.
Bakalım. Güzel. Yani dediğim gibi hani öyle yok şu kadar like'dır şu kadar beğenidir değil ama dediğim gibi 10K abone falan o tarz yerlere gelirse kanal yaparım. Yani facecam olayına gireriz.
Ya anladığım kadarıyla like istemiyor musun yani bu videoda?
Yani like istemiyor musun değil. Beğenen zaten atar her türlü ki zaten beğenen <laughs>
O zaman dislike atalım arkadaşlar. <laughs>
like istemiyor musun değil. Ben olayın nereye gideceğini görmek istiyorum sadece. Merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar benim Serilda fetişim var. Elayja bilir. Yani Janna oynasam Serilda alırım yani.
Evet. Evet.
O kadar çok seviyorum.
Aynen. Utanmasa harbiden Jogata bile Seril de çıkartacak.
Ben genelde Ranked oynarken lane'e şu şekilde girerim.
Aa Efe attılar.
Ha okey. Sıkıntı değil.
Ne güzel. Tadında bir video oldu. Tanışma videosu oldu.
Aynen aynen. Tanışma videosu gibi oldu. Kaldığım cümleyi unutmayacağım. Ben genelde dedim Ranked'da lane'e şu şekilde giderim dedim. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.